Medikal Park, herkes için sağlık.
Bugünkü ilk projemiz araç takip sistemi. Araç takip sistemi artık bunu bir proje gibi çok algılatmamak da gerekecek ama maalesef ki işte belediyecilik anlayışında bu gelinen nokta mutlaka bizim ilimizin de Elazığ Belediyesi'nin de takip etmesi gereken bir sistem bu, araç takip sistemi. Bunun için 250 bin TL'lik bir bütçe ayrıldı ve bu 250 bin TL'lik bütçeyle araçların nereye gittiğini, ne yaptığını, işte bu biliyorsunuz kamuoyunda çok dedikodular olan işte kiralanıp kullanılmayan araçlar gibi ve bütün bunların yerine bizim kendi araçlarımızın ne iş yaptığını bilmek istiyoruz. Onun için araç takip sistemini çok önemsiyoruz ve gelir gelmez yapacağımız ilk işlerden bir tanesi bu araç takip sistemini hizmete geçirmektir. Minyatür Kent Parkı, Elazığ Kent Parkı adı altında 1 milyon TL'li bir bütçeyle Elazığ Kent Parkı oluşturmak istiyoruz. Özellikle bu son yıllarda minyatür gibi parkların gündemde olması ve ilgi çekmesi bir realite bildiğiniz gibi. İlimize ait bir minyatür kent parkı da o yüzden yapmak istiyoruz. Bu parkta Sivrice Hazar Gölü, Hazar Baba Dağı, Mastar Dağı, Kömürhan Köprüsü, Harput Kalesi, Palu Kalesi, Harput'taki ve elimizdeki bütün eserler Elazığ haritasının üzerinde sergilenecektir. Bu parkın kapsamında kafeteryalar ve çevre düzenlemeler olacaktır. Özellikle tarihi turistik yerlerimizin bir noktada birleştirilmesi ve bir görsel oluşturulması önemli. Turizm açısından da biz hem iç turizm hem dış turizm açısından bunu önemsiyoruz. Bir diğer projemiz mesire yeri dönüşümüyle ilgili bir proje. 750 bin bütçeli bir proje bu. Bildiğiniz gibi nefes alanlarımızdan bir tanesidir mesire yeri. Ancak görsel anlamda hem de pratik kullanım anlamında çok da doğru bir biçimde teşkilatlanmamıştır. Biz bu rekreasyon alanı şeklinde 750 bin liralık bir bütçeyle Allah nasip eder Orman Bölge Müdürlüğümüzle eş zamanlı çalışmak ve hemşerilerimizin daha rahat ortamlarda pikniklerini yapabilmeleri için biz vatandaşlarımızın yanında olmak istiyoruz. Onun için biz bu alana yatırım yapmak istiyoruz ve projemizde 750 bin liralık bir yatırım öngörmektedir. Yine aynı şekilde Cip Baraj Gölü rekreasyonu ile ilgili bu yine önemsediğimiz projelerden bir tanesi. Bir zamanlar Cip Baraj Gölü önemli mesire alanlarımızdan bir tanesiydi. Ancak işte zaman içerisinde artan iş yoğunluğu herhalde bu mesire yerlerine olan ilgiyi azalttı. Ve görsel olarak da tabii bugünlerde Cip Baraj Gölü'nün çok rentable kullanılabildiğini söylemek mümkün değil. Fakat biz bu Cip Baraj Gölü'ne 6 milyonluk bir bütçe öngördük. Bu 6 milyonluk bütçenin tabii bir kısmının kent ormanıyla ilgili, bir kısmının orberatum olması konusunda, bir kısmının süs balığı, biliyorsunuz daha önce süs balığı ve yem üretimiyle ilgili projelerimizin olduğunu ifade etmiştik. İşte kır kahveleri, hobi bahçeleri, su kanallarının ıslahı, işte piknik alanları gibi bir takım düzenlemelerin yapılacağı bir proje bu. Ve Allah nasip ederse bu 6 milyon bütçeli projemiz bittikten sonra insanlarımızın gidip rahat nefes alabilecekleri, oturup dinlenebilecekleri ve misafirlerini götürüp memnun kalacakları bir ortam oluşturmak istiyoruz. Modern, çağdaş ve kent yaşamına uygun bir park olması için, bir rekreasyon alanı olması için bu önemlediğimiz projelerimizden bir tanesidir. Bir diğer projemiz okul aktivitelerine destek birimi diye bir birim oluşturacağız ve bunun 500 bin TL'lik bir bütçesi olacak. Bu okul aktivitelerine destek birimi tabii şehrimizin çeşitli okullarında sosyal faaliyetlerinde salon, kıyafet, otobüs, yiyecek, nakit gibi yardımlar yapmayı planlıyoruz. Özellikle turne, spor ihtiyaçları, salon kiraları, otobüs, araç, eğitmen gibi konularda belediyemiz, öğrencilerimiz ve okullarımızla beraber hareket etmek istiyoruz. Öğrencilerimiz ve okullarımız belediyeyi her zaman bu konuda yanlarında göreceklerdir. Çünkü belli bir müddet çalışıp tam temsil noktasına geldiklerinde maalesef ki işte il dışına çıkacak ne bir araç ne de bir malzeme bulamamaktadırlar. Ama belediye bu arkadaşlarımızın, bu kurumlarımızın her zaman yanında olacaktır. Ve bir gün karşınıza geldiğimizde bu kimdir, nedir, ne iş yapar, yapabilir mi, işte projeler var mı, yani yetki verilir mi? Yani bu sorulara cevap olsun diye çok uzun zamandır hazırlık yapıyoruz. Ve bu şehrin neredeyse bütün problemlerine ilişkin çözümler üretmeye çalışılarak gelindi buraya. Ve 400-500 tane adamı aday aday olacağım belli olmayan bir süreçte bir araya getirmek, işte aday olup olmayacağım belli olmayan bir süreçte bunları diri tutmak, aday olursun kazanıp kazanmayacağın belli olmayan bir süreçte böyle şehri hareketlendirmek hiç kolay değil. Çok zor bir şey yani. 4 sene sonra yapılacak seçime diyorsun ki gel bana yardım et, ben seçime gireceğim. Bir yönüyle çok zor. Ama öbür yönüyle de bu şehri tanıma bakımından çok iyi ki yapmışız. Bu şehrin neredeyse bütün mahallelerini, bütün sokaklarını, altyapısını, üst yapısını, meydanını, sokağını, gencini, kurumsal yapısını, yaşlısını, engellisini tanıma fırsatı bulduk. Ve bunlara ilişkin konuşacaklarımız var. 400 tane proje oluşturuldu. Her birini bir dakika konuşsam 400 dakika konuşacak meselemiz var. Bu şehre ilişkin bizim öngörülerimiz var. Ve bunları böyle proje bazlı, tabii normal bir süreçte hani düşündüğünüz zaman 3-4 ay kala el kaldırılıp ben aday adayım denilen bir süreç yaşıyorduk bugüne kadar. Elini kaldırıyorsun, aday adayım. Hadi git partiye, hadi git şuraya, hadi git ile, git ilçeye. 45 gün kala hadi Bilal Çoban bizim adayımızsın. Şimdi Bilal Çoban adayı olur olmaz hemen getirip önüne proje tutuşturuyorlar. Diyorlar bunu söyle. E şimdi sen de zaten kalmış 45 gün, başka şansın yok. Şunu yapacağım diyorsun, bunu yapacağım, ne vermişlerse onu konuşuyorsun. Ve sonuçta biz buraya kadar çok sağlıklı bir biçimde gelmedik Elazığ olarak. Hiç söylenenlerin yapılmadığı bir süreç yaşadık. Dolayısıyla biz Söyleyeceklerimizi kendimiz araştırmak istedik. Dedik ki yani önce benim inanmam lazım buna. Ve her proje kaç liraya mal olacak oturduk tek tek çalışıldı. Bu zor bir süreçti. Yani 6 tane mali uzmanını sadece bu iş için görevlendiriyorsun, diyorsun ki kardeş bizim konuşacağımız her şeyin maliyetini ben bileyim. Çünkü bir belediyenin geliri var, bir gideri var, borcu var. Değil mi? Bu gelir gider dengesi var, yatırıma ayrılacak pay var. Öyle ben yaparım demek olmaz ki yani. Ne kadarlık bir para? Ne kadarlık bir para yatırıma ayrılır? Şu kadar. Tamam. Şimdi 5 yılla çarp, ne kadar paramız var? Bu kadar. Tamam, o zaman oturup çalışalım. Oturuldu tek tek her proje kaç liraya mal olacak? Hangi parayla yapılacak? Hangi mahalleye yapılacak? Ve 400'ünün toplamda düzeltiyorum, parası belirlendi. Alternatif. Şimdi bizim beklentilerimiz tabii meydan, sokak, altyapı, üst yapı bilmem ne değil. İyi bir şehir plancı bulduğunuzda, çalmayan bir müteahhit de bulursanız, parasını da verirseniz. Şimdi bizim problemimiz bu değil. Bizim problemimiz algılarla ilgili. Yani vatandaşın algılarının değişmesiyle ilgili. Yani benim sizden burada ricam şu olacak. Yani vatandaşa bir soru soruluyor. 30 Mart'ta bu soru bir daha sorulacak. Getiriyor sandığı önüne koyuyor. Demokrasi böyle çalışıyor. Diyor ki bu şey...
Akşam şey yaptılar.
Biraz fazla yer.
Zakir Bey.
Açığı kapatırız.
İlhan abiyi getireceğiz, o yeni kişi de geldi.
İlhan
İlhan Kaya.
Mehmet abi gel bu.
İlhan abi getireceğiz mi başkanım?
Vatandaş diyor ki ben oyumu işte falan Tayyip'e veriyorum deyip çıkıyor kenara. Tanıyamadığı için ve biz hep böyle maruz kalıyoruz. Ama dedik ki insanlar tercih etsin. Yani şimdi bana baksın desin ki yapabilir ya da yapamaz. Bana önce bir karar versin çıksın kenara. Ama şimdi karar verme mekanizmalarında arızalar var. Yani vatandaşın önüne bir sandık geliyor, bir soru soruluyor. Diyor ki memnun musun bu şehirden? Evet diyor yani. Yıl içi 5 sene boyunca düşündüklerini buna evet diyecek tabii. Yani memnunsa evet diyecek, değilse değil diyecek. Şimdi sevgili başkanına soracaklar. 30 Mart getirecek önüne sandığı koyacaklar. Diyecekler ki şehrin bu durumdan memnun musun? Ya çok basit bir soru. Demokrasi böyle çalışıyor yani. Evet ya da hayır diyecek. Şimdi biz hayır diyen vatandaşlar için bir doğru bir şey yapmaya çalıştık. Dedik ki ya hayır derse vatandaş, bu durumdan memnun değilim derse etrafına bakacak. Peki şöyle alternatif ne diyecek? Çünkü beklentileri konusunda yaptım. Ben bu alanda doçentim. Yeniden Elazığ işte yükselen bir değer. Bak umut var yeniden Elazığ. Yani içinde umut barındıran bir slogan bu. Dedi ki böyle partisiz olan, partili olan, partisine kızan, duruma kızan, memnun olmayan, gidebilecekleri, sığınacakları bir yer olsun. Öncelikle bunu çok önemsedik. 40 mahalleye 400 proje dedik.
İkinci sloganımız buydu. Ya bize baksınlar yani biz yapabilir miyiz, eder miyiz? Projeleri var mı? Bırak projeleri, biz mahallelere bile böldük. Bu çok ince bir çalışma, çok zor bir çalışma. Çok uzun zamanımızı aldı, 3,5 sene uğraştık. Her proje kaç liraya mal olacak, hangi parayla yapılacak, hangi mahalleye yapılacak. Yani bunu oturup çalışmak öyle kolay değil. Zaten kafatasçı diyor yani konuşuyor bak diyor seçim sonuçları elimizde %68 kardeşim. Sen kimsin diyor yani. Vatandaş memnun diyor yani. Şimdi vatandaş memnun deyince çok konuşacak tarafın da kalmıyor lan diyorsun. Vallahi yani vatandaş demek ki memnun. Fakat biz vatandaşın içindeyiz. Çok, çok uzun zamandır içindeyiz. Yani 4 senedir bu vatandaşla oturuyoruz, kalkıyoruz. Yani hep içindesin de. Ama bir de Ferhat'ın gözüyle görmek var yani. Bir de böyle siyaseten dokunuyorsun, ne hissettiğini soruyorsun. Evinin içerisindeki hüzne hakimsin. Çocuk çalışmıyor, ona hakimsin. Kadının işi yok, ona hakimsin. Erkek eve ekmek getiremiyor, ona hakimsin. Yaşanabilir bir ortam yok, yaşanabilir bir şehir değil. Suları en pahalı şekilde bedelini ödüyoruz, içemiyoruz. Kaldırımlarında yürüyemiyoruz. İşte sokaklarında araba kullanamıyorsun. Her taraf işgal edilmiş. Yani böyle bir şehir 8. sınıf bir Orta Doğu şehri gibi olmuşuz yani. Çok ilginç bir şey. Ve biz 4000 yıllık bir tarihimiz var, geçmişimiz var, bir mazimiz var. Biz bu iller içerisinde, bu Doğu illeri içerisinde çok iyi bir konumdaydık. Bütün göstergeler bakımından ama gelmişiz dip yapmışız. Artık bunun dibi yok.
Bugün buraya teşrif ettiniz. Özellikle kahvaltıda da bir arada olmamız ayrıca bizi mutlu etti. Allah muvaffak etsin. Biz sizi seviyoruz. Projelerinizi, sizi yakında takip ediyoruz. Heyecanınızı, böyle duruşunuzu ilgiyle takip ediyoruz. İnşallah sandıkta hak tecelli edecek diye temenni ediyoruz. Allah yardımcınız olsun. Sizin de vaktiniz dardır. İnşallah 30 Mart'ta sizi başkan olarak ziyaret etmeyi nasip eder Cenab-ı Hak diyelim.
Eyvallah.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Saygılar. Abi Allah'a emanet olun. Saygılar.
Sevdalısı. Hoş geldin yiğit adam. 3,5 yıl önce yeniden Elazığ sloganıyla yola çıkan, mahalle mahalle, sokak sokak dolaşan sevdalısı yiğit adam, doçent doktor Bilal Çoban. Elazığ'da doğan,
Gülüyor, gülüyor, Elazığ'ın şimdi yüzü gülüyor, gülüyor. Yeniden Elazığ diyor. Sızlıklar, yolsuzluklar durmalı, durmalı.
Geleceğe daha umutlu baktırdığınız için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, şimdi iyi ki de buradasınız. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi tabii Sivrice denince benim ne konsept kalıyor ne seçim kalıyor. Çünkü biraz Sivrice ile özdeşleşmiş duygularımız var. Buna çok hakim olamıyorum. Dolayısıyla böyle yüksek perdeden işte gaz vererek hadi diyerek bir konuşma yapamayacağım. Öncelikle bunun için özür dilerim. Kusura bakmayın Sivrice'li hemşehrilerimizden. Ankara'ya gelmesi konusunda teklifte bulundular. Suat da bunu reddetti. Benim aracı olmam için bin bir böyle o koştura koştura geliyordu. Hiç yeri yok, zamanı yok, aklımızda fikrimizde yok. Ama benim bu doktora tezim esnasında, halkın belediyelerden beklentileri esnasında, yani o tezimi yazdığım esnada Suat'ın bana çok büyük katkısı oldu. Kamu yönetimi bakımından, tezin literatürünün yazılması bakımından. Dedi ki bir şartla bu böyle olursa.
Tamam mı? Ora boşaldı mı? Boşaldı mı? Çoban Ataşehir Mahallesi'nde.
400 olmayan içimizden biri Elazığ sevdalısı yiğit adam Doçent Doktor Bilal Çoban.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Kusura bakmayın, gecenin bu saatinde hanımefendiler özellikle rahatsız ettik. Hakkınızı helal edin. Eyvallah. Sağ olasın, teşekkür ederim. Balkonlardan bizi izleyen ablalarıma, abilerime selam veriyorum. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar hepinize. Arkadaşlar uzun zamandır böyle yollara düşmüşüz. Bugün de mahallenizde mola verdik. Bizi misafir ettiniz. Misafirperverliğinizi gösterdiniz. Hem bu organizasyonu tertipleyen arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Hem de bu soğukta sizi beklettiğim için de özür dilerim. Tabii bu sürecin bir parçasını yaşıyoruz. 3-4 yıldır hazırlık yapıyoruz. Bu hazırlık süreci içerisinde böyle molalar, uzun ve yorucu çalışmalar, birçok insanı bir araya getirerek Elazığ'la ilgili çok doğru işler nasıl yapılır, bunların tartışmaları, bunların projelendirilmesi, bunların bir havuzda toplanması, yazılması, çizilmesi, mimarlar, şehir plancıları, bunlar çok zor süreçlerdi ve çok uzun bir yoldan geldik. Ve karşınızda daha rahat olabilmek için, bize oy verin, bizi destekleyin derken daha doğru durabilmek için ve Allah bize nasip ederse bu belediye başkanlığını en azından 30 Mart'tan 2014'ten 2019 tarihine kadar yapacaklarımızın neler olduğunu bilen birileri olarak karşınıza gelmek için çok çaba sarf ettik. Ve görüyoruz ki Elazığ bugüne kadar hep seyirci pozisyonundaydı. Ve sadece olayları seyrederdi ama şimdi çok yakın bir biçimde şehirle ilgilenmeye başladı. Çünkü artık başka da seçeneğimiz kalmadı. Bu şehir hiçbirimize yaramadı. Sağcılara, solculara, Alevilere, Sünnilere, AK Partililere ya da partisizlere, hiç kimseye yaramayan bir şehrimiz var. Kim bizi bu hale getirdi? Bunun çok bir önemi yok.
Nasıl çıkacağız buradan, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili çok iyi hazırlık yaptık. Bizim yapabileceğimiz budur. Elbette siyaseten şöven duygularla bir takım şeyler söylenebilir. Ama her birinizin beyninde neler varsa bizim de kafamızda onlar var. Niye bu hale geldiğimizle ilgili birçok yorumlar yapabiliriz, doğru. Sizler de bunu yüksek sesle dillendirebilirsiniz, doğru, ama yanlış olan şu olacak. Neler yapacağımızı konuşmadan bir yere gidemeyeceğimizi düşünüyoruz ve bugün karşınızdayız. Allah bize 30 Mart tarihinde belediye başkanı nasip ederse stratejik planımız 5 yıllıktır ve 2019 yılındaki seçimlerde bir mitingle seçim kazanma endekslidir. Allah bize bir daha nasip ederse 2019 yılında bu ekip bir miting yapacak. Tek miting ve tekrar aday olduğunu ilan edecek. Ve o bir mitingin haricinde böyle mahalle mahalle dolaşıp vallahi öyle değildi, şu parti yalan söylüyor, şu parti doğruyu söylemiyor, aslında şöyle yapmak istemiştik demeyecek. Bu nasıl olacak? Bu 5 senenin çok sağlıklı geçtiğini göreceksiniz. Diyeceksiniz bu ekibin işi belediyecilik, getirip oy vereceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki hayır, 5 yıllarını gördük, biz bu ekibi istemiyoruz diyeceksiniz. Her iki halde de bizim başka bir çabamız olmayacak ama çalışma konusunda çok azimliyiz, kararlıyız ve neler yapacağımızı iyi planlamış durumdayız. Bir kere burada bir çıtamızın olduğunu bilesiniz. İkincisi, seyirci konumundan ilk defa çıkacak dediğimiz, fark etmeden bir şeyler oluyor bu demokraside ama bize çok 45 gün kala her zaman bu soru sorulurdu. 45 gün kala aday adayları belirlenirdi, ellerini kaldırırlardı işte falan. Hadi Bilal Çoban aday mısın derlerdi. İşte yani çok doğru bir biçimde kendilerini ifade edemeden sandık gelirdi. Sandıkta da siz kendi duygu düşüncelerinizden çok Türkiye'deki rüzgardan etkilenerek bir türlü kanaatlerinizi bildirirdiniz. Ama şimdi vatandaşlar konulara çok hakim. Ne olduğunu çok yakından takip ediyor. Hele Elazığ'da, hele bu durumda, yani Doğu'nun incisi, Doğu'nun Paris'i konumundan geldiğimiz noktada, bütün göstergeler bakımından dip yaptığımız bu noktada artık Elazığlı bilinçli. Ama biz bir şeyi daha hatırlatmak zorundayız. Hem size hatırlatalım, hem de sizden bu konuda yardım isteyelim.